Baboli gelemez arkadaşlar. Banlı olduğu için gelemiyor. Saçma bir durum yani ama gelemiyor.
Baboli ban mı yedi?
Baboli banlanmış. Bir videonun içerisinde göt gözükmüş. Anlamışlar. <coughs>
Helal abim.
Ay ananı. Ay.
Ha, bayağı büyük bir gemi var.
Abi sağlık için bir bilgi. Öksüren kişinin sırtına vurulmaz. Sadece tam tıkanmalarda heimlich manevrası yapılır. Ama kimse benim sırtıma vurmadı ki. Ben kendi sırtıma. <laughs>
Helal olsun dedik abi sadece. Belki o alışkanlıktır hani öyle.
Hayır hayır sırt, ö, ö, normal.
Helal olsun. Sırtına vururlar ya.
Ben psikolojik öyle yapıyor. Öksürdüğümde sırtıma vuruyor. Oğlum adam doğru bir bilgi vermiş olabilir. Doğru bir bilgi hatta bu arada.
Zarar var mı sırtına vurmanın?
Ya bence yok.
Tamam, psikolojik olarak en azından iyi geldiğini düşündürdüğü için bile bence vurmaya devam edebilirsin.
Sırta vurmadaki amaç adamı öksürtmek, ani nefes çıkışı sağlayarak boğulmaya neden olan cismin parçanın. Ben biri boğazında bir şey takılırsa direkt olarak arkadan şu hani diye baskı uyguluyorsun ya ciğer altından. Onu yaparım yani. Ama normal öksüren adamın sırtına vurmaya gerek yok zaten. Heimlich. Heimlich manevrası baş parmağın kaburganın bitimine gelecek şekilde. Evet tam şurası. Şurası değil mi?
Ben şimdiden ne olur ne olmaz gelecekte böyle bir şey yaşarım diye önden belirteyim. Hani bir beş on saniye bekleyin.
Ya ben...
Ben kurtulamazsam o zaman yapın.
Oğlum belki onuncu saniyede gebereceksin.
<laughs> Bana bir beş saniye verin abi. O pozisyonda kalmaktansa beş saniye şansımı deneyeyim.